O Nesrin Hanım mı?
Evet, evet.
He.
Ee, rehberlerimiz var.
Annesine bak.
Şimdi onlar başka grubu almışlar.
Ha.
Rehberli gezi yapıyoruz ama burada ben size bir başlangıç yapayım. Arabanın şey, anahtarı vereyim. Tamam. Ee,
Ha, bu çarşaflı kim?
o benim babaannem.
He, Atatürk şey zamanında.
Babaannem. Tabii babam işte şeye bin dokuz yüz kırkta e, köy öğretmen okuluna başladığı sene çekilmiş bir fotoğraf.
Hı. Evet, öyle o, o zamanlar öyle oluyor.
Evet. Ee, bu fotoğraf Cinali'nin yazıldığı sene çekilmiş. bin dokuz yüz altmış sekizde Rasim öğretmenin Cinali kitaplarını yazdığı sene çekilen bir aile fotoğrafı.
altmış sekiz Müberra senin doğumun.
Ee, aslında Rasim öğretmenin amacı çocuklara okumayı sevdirmek, kolaylaştırmak. on senelik bir kitap yazıyor.
<laughs>
Ee, biz e, aile efradı buradakiler, siz yeni geldiniz.
Evet. Evet.
Delikanlının adı neydi?
Ömer adı ne?
Ömer. <laughs> Adı Ömer.
Hmm.
Cinali'yi okudun mu sen, biliyor musun?
Okudum.
Tamam. O zaman Cinali'yi anlatmama gerek yok. O bizim kırmızı şapkalı çizgiden okuma arkadaşımız, ilk okuma arkadaşımız. Rasim öğretmen o kitaplarda kendi ailesinin yaşantısını anlatmış. İsimleri değiştirmiş ama hep kendi ailesi, çevresi, işte komşularını hikayeler, hikayeleştirmiş. Ee, Cinali aslında hiç büyümeyen bir çocuk. Neden? Çünkü bir kitap kahramanı.
Kaygısız aile.
Hep yedi yaşında. Onun bir görevi var, çocuklara okumayı sevdirmek. Her sene o seneki yedi yaşındaki çocuklara okumayı öğretiyor. Ertesi sene başka çocuklarla ilgileniyor. Ama ailesi hiç büyümüyor o yüzden. Ama onun ailesi gerçek bir aile. Onlar kanlı canlı büyüyorlar.
Büyütmüş.
Bakın bu fotoğraftaki kız büyümüş.
<laughs> Şimdi babaannesi olmuşsunların.
<laughs> Evlenmiş. Çocukları olmuş ve torunları olmuş. İki torunu var.
Torunları olmuş.
Ya.
Evet. Hem de bir değil iki tane.
Ay, kitapta abla diye geçiyor ama gerçek ismim Nesrin.
Büyük bir şans değil mi?
Ee, kardeşim de kitapta Suna diye geçiyor. Onun gerçek ismini siz biliyorsunuz. Nevin, değil mi?
Ha.
Peki sonra bu müzeyi bu iki kardeş açtılar. Sizlere Cinali'nin hikayesini anlatmak e, için. Bu müzede yüz yıllık bir hikaye var aslında. Bir cumhuriyet hikayesi. Ne zaman başlıyor bu hikaye? Bakın bin dokuz yüz yirmi altıda. Ee, Kurtuluş Savaşı bitmiş, Birinci Dünya Savaşı geride kalmış, Anadolu yanmış, yıkılmış.
Evet. Ha, şeyde kız teknik öğretmen okulunda okumuş annesi Remziye Hanım.
Ee, nüfusun yüzde sekseni köylerde yaşıyor ve iki köy çocuğu. Birisi Rasim, herkes ona Cinali'nin babası derdi.
Ha.
Diğeri de Remziye, herkes ona Cinali'nin annesi derdi.
Tabii tabii tabii. Hasan Bey Anneleri ziyaretine gittim.
O Rasim yirmi altıda Ankara'da Ayaş'a bağlı
Ee, şeylere gittim.
Sağlığınız zamanlarını bilmiyorsunuz.
Okyemisi Zirkayı köyünde doğuyor.
Çok Remziye eskisini bilmiyorum sanki.
Bakın kurak çorak bir köy.
Ben daha sonralar yaşlı ağalar.
Remziye de Doğu Karadeniz'de ormanlar içerisinde böyle yemyeşil bir köyde
Hadi böyle.
Çok erken.
Şu ev, bu ev hala yaşıyor.
O zaman e, şeydeydi, Düzce, Düzce'de şimdi onları Hastanede.
Yengemi gördünüz. Ee, onların evi oldu. Evet.
Geldi.
Bu yazda onlar da gidecek. Biz de gitmeyi planlıyoruz inşallah.
O biraz
Bir aksilik olmaz.
ondan ben.
O ev.